Bugün Turkcell'de biraz işim vardı. İşimi gördüm ve tekrar yürüyoruz. Bugün bakalım hakikaten yasak kavramı ne durumda?
Oğlum bizim yerli adam zorlamıyor. Sen kimsin? Tövbe yürü git. Allah Allah. Oğlum canımı sıkma benim ha. Yürü bak. Oğlum zorlama.
Abi zenci bile <laughs> bizden iyi ya. Sen oradan geçemiyorum İsmail Çebi. Baksana tipe.
Şu aradan gideriz ya.
Özkök'ten bir şeyler alacağım. Sonra geleceğim. Tekrar canlı yayına gireceğim.